Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Irak'tan kritik Türkiye açıklaması geldi. Petrol ihracatı için anlaştık dedi. Kıymetli izleyenler, Irak Petrol Bakanı Hayan Abdelkani, Irak-Türkiye boru hattı üzerinden Kuzey petrol ihracatının yeniden başlaması konusunda Türkiye ile yeni bir mutabakata vardıklarını açıkladı. Değerli dostlar, Irak Petrol Bakanı ve diğer üst düzey yetkililer, Kürt bölgesel petrolünün durdurulan ihracatının Türkiye üzerinden yeniden başlatılmasını görüşmek üzere bugün Erbil kentinde toplandı. Kürdistan Bölgesel Yönetimi Doğal Kaynaklar Bakan Vekili Doktor Kamal Muhammed, Petrol Bakanı Hayyan Abdülkani ve beraberindeki heyeti Erbil Uluslararası Havalimanı'nda kabul etti. Irak Petrol Bakanı Abdülkani, Kurdistan bölgesinin Türkiye'nin Ceyhan Limanı üzerinden petrol ihracatının yeniden başlamasını engelleyen sorunlar üzerinde bir anlaşmaya varılması konusunda iyimser olduğunu ifade etti. Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Doğal Kaynaklar Bakanlığı'ndaki kardeşlerimizle toplantımızın amacı petrol üretimini ve ihracatını kolaylaştırmak için bir çözüm bulmaktır diyen Iraklı bakan, petrol üretiminin büyük ölçüde petrole dayalı olduğu için ülke ekonomisi için hayati önem taşıdığını söyledi. Iraklı yetkili ekiplerin pazartesi gününe kadar bir çözüme ulaşmasını umduğunu söyledi. Irak ve Türkiye, Bağdat'ın talebi üzerine 25 Mart'tan bu yana durdurulan Kürt ihracatını yeniden başlatmak için şu anda bir mutabakata sahip olduklarını duyurdu. Petrol üretimi konusunda Erbil ve Bağdat arasındaki engelleyici konulardan biri de bölgede çalışan uluslararası petrol şirketlerinin işletme maliyetlerini oluşturuyor.